Kardeşim çek. Bugün kaç sıralıyoruz? Oo, güzel oldu bu arada bak. Oo, bunu beğendim. Bu ikiye gider. Bu ne lan böyle? Çok ince lan bu. Çok kötü bu. 11 varmış lan sıralamada. İlk defa gördüm bak. Konuşma lan. Konuşma lan. Bu da fena değilmiş ama o kadar güzel değil.
Mr. Spock gibi oldun.
6. Kaş da güzel bak. Ulan benim kaşlarımı koymuşlar lan. Lan benim kaşlarımı niye koydunuz buraya? 3. Oo, Jackie Chan'e benzedim bu arada. Niye öyle bir şey oldu? Japonlara benzedim lan. 7. E birader kaşım olmasın mı ne bak. Bak. <laughs> Of, Nike en sev. Ben Adidas'çıyım abi. Ben Adidas'çıyım lan! 9. Oo, bu da yakıştı lan. Ama bunu beğendim. Oo. İşte fıstık. Geliyorum akşama. Oo. Kardeş bu niye bu kadar yukarıda böyle ya? Sevmedim ben bunu, 8. İşte bu be. İşte bu. Okey, dördüncü arayan dayı gibiyim birader. Bu ne lan böyle dalgalı malgalı bir şeyler. Bunu da dörde koyalım mecbur. Kaşım böyle kaldı lan.